Evet, biz devam ediyoruz arkadaşlar videomuza.
Devam ediyoruz. İleriye bir yere park edeceğiz.
Evet.
Evet, düz gidelim.
Evet hocam, bakın şuralarda da var aslında ama.
Hı hı, sağ tarafa girebiliriz, evet.
Evet. Ama herkes ikinci parklarını yapıyor ya.
Ee, yaptıkları için tabii sıkıntı oluyor.
Bir yoğunluk var. Evet.
Bekleyeceğiz artık.
Yapacak bir şey yok.
Hı hı hı.
Aynen. Hocam bu bekleme anındaki süre bizim sınav süremizden mi peki?
Tabii otuz beş dakika sınav süremiz var. Ee, arabanın içinde trafik olur ya da park ederken bekleyebiliriz. O bir sıkıntı değil.
Hı hı.
Evet, burada tabii sağdaki arabalara dikkat ediyoruz.
Çıkışlar. Hocam bakın orada boşaldı bir tane hemen.
Hı hı, oraya girelim, evet.
Evet, yanaşalım. Sınavda da böyle olabilir arkadaşlar.
Tabii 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 yoğunluk olabilir. Burada dikkat edeceğim şey dubalara çarpmayacağız arkadaşlar. Dubalar çünkü bir araba gibi düşünelim.
Evet.
Evet, böyle duruyoruz.
Yine bir insan genişliğinde yanaştık.
Evet, R'ye alıyoruz geri vitesimizi.
Aynamızı zaten indirmiştik.
Evet, arka tarafa bakıyoruz.
Evet.
Arka camdan e, dubayı gördüğümüzde kelebek camı dediğimiz yerde, tabii bizim arabamızda kelebek yok, duruyoruz.
Tamam.
Ve tam sağa çeviriyoruz.
Tam sağ kırdık.
Burada arkamızdaki dubayı aynamızın sol ucunda görmemiz lazım arkadaşlar.
En ucunda değil mi hocam?
Evet, en ucuna gelmesi lazım. Ama kafamızı eğmeyeceğiz.
Tam sağ, tam sol.
Burada püf nokta bu. Kafamızı eğmeden normal araç kullanır pozisyonda sol uca aynamız geldiğinde duracağız ve direksiyonu tam sol.
Tam sol. Evet, tam sağ, tam sol.
Evet.
Evet, gelin bakalım. Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş yavaş geliyor. Bu aynamızı aşağı indirmemizdeki sebep kaldırma mı, çizgiye mi deyip diyemediğimizi göreceğiz.
Evet, şimdi artık değil mi hocam?
Şimdi düzeltebiliriz.
Evet. Tam sağ ön.
Tam sağ.
İki manevra hakkımızı.
Üç manevra hakkımız var. Şu an yaptığımız ikinci manevra.
Üç manevra. Tamam.
Olmadı, bir de geri alabiliriz istiyorsanız. Ve parkımız tamamlandı.
Tamam. Aynen.
Çıkarken rahat çıkış yapmamız için az bir şey kaydırmamız tabii iyi olur. Evet. Paralel parkı da yaptık.
Tam sol. Evet, tam sol ileri.
Evet. Çıkarken gene e, istediğimiz kadar hamle yapabiliriz. E, dubalara çarpmayacağız.
Olmadı. Yeter ki içine girmiş olalım değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Tamam. Tam sol ileri.
Burada da sol sinyal çok önemli çıkarken arkadaşlar. Yani parktan da çıkarken sol sinyalimiz yanacak.
Anladım. Peki hocam şimdi mesela aynayı çıkarken kaldırmayı unuttuk.
Evet, genelde adaylarımız burada unutuyor. Biz de unuttuk. Bunu buradayken kaldırabiliriz. Eğer burada unutmuşsak yok, ileride yokuş dur kalkımız var. Orada da düzeltebiliriz.
Ama bu kalma sebebi değil.
Mümkün olduğu kadar kalma sebebi değil. Ama sonuçta aynamız ayarlı değilse biz o aynadan faydalanamıyoruz. Şerit değiştirirken sağ aynayı kullanamıyoruzdur.
Aynen. Aynen.
Bizim için o ayna yani, yoksa sınavda kalma ya da geçme sebebi değil.
Tamam. Aynen.
Şimdi önümüzdeki arabanın park etmesini bekliyoruz ve ondan sonra çıkacağız.
Geçeriz hocam oradan, geçemez miyiz?
Geçeriz geçmesine de aday belki yanlış vites değiştirir.
Ha.
Birden atılır, belli olmaz.
O da ayrı konu, evet.
Tabii onlara da dikkat etmek lazım. Çünkü sınav heyecanıyla hata yapılabiliyor.
Hadi bakalım hocam soktu arabayı.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Heh.
Sinyalimiz kapandı. Tekrar yakıyoruz. Daha ki yola çıkana kadar o sinyalimiz yanacak.
Evet.
Yola giriş de çok önemli. Trafiği kontrol ediyoruz. Müsaitse değilse bekliyoruz.
Ve geçtik.
Geçtik, evet. Hala sınavımız devam ediyor. İkinci senaryomuzu yaptık. Paralel parkı. Şimdi üçüncü senaryomuz. Ee, ileride sağda yokuş dur kalkımız var. Orada dikkat etmemiz gereken şey şu.
Evet.
Gene hocalarımız bize talimat verecek. Sağda duralım, yanaş duralım dediklerinde burada sinyallere dikkat edeceğiz. Yani sağ sinyalimizi önceden vermemiz lazım. Yani arkadaki arabalar, yandaki arabalar bilsin diye. Şimdi sağa yanaşıp duruyoruz.
Evet.
Tabii burada aynalarımızı da kontrol ediyoruz. Arkamızdaki arabaları, yanımızdaki arabaları.
Evet.
Evet, burada mümkün olduğu kadar emniyet şeridinin içine tekerimizin girmesi önemli. Durduktan sonra
Evet.
müsait olduğunda
Hocam peki burada dörtleri yakacak mıyız?
dörtlü gerek yok. Eskiden dörtlüyü yakmayınca kalması sebebi ama normal hayatta arkadaşlar dörtlüleri yakalım.
Yakacağız değil mi?
Sınavda dörtlünün yanmasını istemiyorlar.
Hı hı.
E, yönetmelik çıktı böyle. E, normalde park yaparken ani frende ya da bir yerde beklerken dörtlüyü yakalım arkadaşlar.
Tabii dörtleri yakmamız gerekiyor. Yavaş yavaş çıkışımızı yapabiliriz.
Evet, çıkışımızı yapıyoruz. Evet, böyle gidiyoruz. Şimdi biliyoruz ki ileride döner kavşaktan döneceğiz. En kısa sürede sola geçelim ki rahat bir dönüş yapalım.
Aynen, aynen. Çünkü sert bir ada dönüşü var yukarıda zaten.
Evet.
Evet, burada e, manuel arabalar ikiye almışlarsa bire taksınlar.
Biri aslında ne kadar yavaş dönersek o kadar iyi. Daha e, direksiyon hakimiyetimiz oturmadığı için kontrollü olmamız lazım.
Kontrollü olur. Evet. Evet.
Burada sınav günü genelde sağ tarafta e, duba koyuyorlar e, ve görevli arkadaşlar oluyor. Hiç sağa bakmadan kontrollü bir şekilde geçebiliriz. Ama bugün sınav olmadığı için bakıyoruz.
Tamam, müsait hocam. Kendi şeridimiz değil mi?
Evet, önce kendi şeridimiz sol şeritten, sonra hızlanıyoruz. Müsait olduğunda sağ şeride, olmamız gereken şeride geçiyoruz.
Aynen. Aynen. Ve yokuş aşağıya fren kontrolüyüz.
Evet, frenle zaten araba kendi başına yokuş aşağı hızlanır, bir ivmesini alır.
Bir ivme hızlanır, evet. Bir ivme kazanır.
Biz frenle kontrol edebiliriz.
Evet. Aynen. Zaten burayı bitirdikten sonra biraz rahatlayabilirler aslında.
Evet, adaylar rahatlıyor ama gene de sınavımız bitmedi. Hala kalabiliriz. Sinyallerimize dikkat etmemiz lazım. Ee, şerit değiştirirken çıkışlarımıza, bunlar hepsi önemli.
Çıkışlarımıza dikkat etmemiz lazım. Evet.
Ne zamanki arabamızı başladığımız yere götürüyoruz ve direksiyonun başındayız, o zaman geçmiş oluyoruz arkadaşlar.
O zaman geçmiş oluyoruz. Evet, Aynen, aynen.
Ve o an e, sınav sonucumuz belli oluyor zaten.
Evet, evet, evet.
Bir hata yaptığımızda o an
Peki hocam bir şey soracağım. Her şeyi bitirdik ama sınav sonunda yine kalma olayımız var mıdır? Yani neye dikkat ederler mesela?
e, o, o da olabiliyor. E, çok az da olsa nadiren e, sinyalden dolayı ya da ne bileyim heyecan olabilir. Heyecan da bir kalma sebebi.
Evet, değil mi? Direksiyon hakimiyetinizin olmaması.
Tabii tabii çok direksiyon hakimiyeti, aşırı heyecan. E, o heyecanı da sınavda e, kontrol altında tutmamız lazım.
Evet, evet, evet.
Evet, bazen adaylar e, güzergahı biz hatırlayın, güzergahı aklınıza yazın diyoruz. Şimdi e, sırada ani fren alanımız var.
Tamam. Ani fren alanına gideceğiz.
Evet, önümüzdeki sürücü adayının arkasından takip mesafemizi ayarlayıp gidiyoruz.
Evet.
Sınavda e, hocalarımız e, sağdan içeriye girelim diyorlar. Hemen sinyali yakıyoruz. Sağa gireceğimizi belirteceğiz.
Öndeki aracı bekleyecek miyiz hocam burada?
E, duruma göre o gün hocalar bizi yönlendirecekler.
Hı hı.
Böyle gidiyoruz. Şimdi öndeki arabaya göre. Şimdi araba hızlandı. Biz de hızlanabiliriz. Hocalar bize dur talimatı verince tatlı sert şekilde çok abartmadan sert bir duruş yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Ani fren.
Budur. Ani fren. Yani reflekslerimiz e, çalışıyor mu? E, bunu kontrol amaçlı.
Bunu kontrol etmek. Hedefleri bu zaten.
Evet, bunu da yaptıktan sonra müsait olduğunda çıkabiliriz diyorlar. Yolu kontrol ederekten müsait bir anda çıkıyoruz.
Tamamdır. Aynen.
Evet. Buraya kadar gelmişsek sınavımızın e, gayet başarılıyız. E, bütün zorlukları aş, aşmışız. Sadece bir geri geri gitme var.
Evet, evet. Büyük şeyler bitmiş. Yani ana zorlu olanlar bir geri geri kalmış.
Bitti. Bitti. Evet, genelde buraya kadar gelip de kalan çok nadir oluyor ama tabii kalan da oluyor gene.
Evet, evet. Mesela e, yol güzergahımızda ışıklar var mesela.
Tabii tabii ışıkta geçenler var.
O ışıklar mesela hep e, ders boyunca yeşil yanıyor, denk geliyor o gün.
Hı hı.
Kırmızı yanıyor. Aday da geçiyor, farkında da değil.
Hı hı.
Heyecan da var zaten işin içinde.
Evet, evet, evet.
E, bu da tabii onun kalmasına sebep olabiliyor yani.
Evet. Çok hızlı gitmemize gerek yok. Yani öndeki araba yavaş gidiyor, ben onu sollayayım demenize gerek yok. Biz şu an burada sınavdayız. Ee, sonuçta takip etmek de bir e, sınavdır.
Değil mi?
Takip mesafesini ayarlamak tabii tabii.
Ağaç takip mesafesi de aynen. Aynen. Doğru.
Yazdan bir hava var.
Evet. Ama işte tam hastalık havası hocam.
Evet, evet, evet.
Tam hastalık havası. Zaten korona var.
<laughs> Evet. Gene buralarda hocalar bize komut veriyor. İşte şu direğin orada duralım, bu arabanın arkasında bekle ya da ileriye git diye. Hocalarımızın komutunu bekliyoruz. Kendi e, kafamıza göre hareket etmiyoruz.
Hı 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 hı.
Burada sağ sinyali veriyoruz.
Sağ sinyalimizi verelim aynen.
Evet, müsait bir yerde duracağız.
yirmi beş metre geri.
Genelde burada bir e, direkli durdururlar. E, bu elektrik direklerinden birinde. Mesela otuz yazan yerde duruyoruz.
Tamam. Amacımız geri geri gitmek.
Heh, yirmi beş metre geri gitme alanı. Burada dikkat edeceğimiz şey, R'ye takıyoruz tabii geriye.
Geriye taktık. Hı hı.
Burada dikkat etmemiz gereken şey, kaldırıma çok fazla yaklaşmayacağız ve sol tarafımızda şerit çizgisi var. O şerit çizgilerine değmeyeceğiz.
Ha, şeride değmeyeceğiz.
Tabii sınav günü onların üzerine duba koyuyorlar.
Okey.
Duba olmasa bile o beyaz çizgiye, şerit çizgisine değmeyeceğiz. Çok hızlı gitmemize gerek yok. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Çünkü e, bütün her şeyi yapmışız. E, son senaryomuz burada yaptıktan sonra sınavımız başlama noktasına gittiğimizde bitecek. Ben adaylarıma mümkün olduğu kadar yavaş gelin diyorum. Geri geri çünkü hızlı gitmek pek e, güvenli değil.
Evet, aynen öyle. Mesafemizi koru.
Direksiyonu ufak hamlelerle böyle yavaş yavaş.
Değil mi hocam?
Tabii çok küçük hamleler, evet, çünkü burası viraj bir yol değil.
Küçük küçük hamleler.
Ufak hamleler, direksiyonu böyle yarım tur, tam tur çevirecek bir yol değil.
Değil, değil, aynen, aynen.
Evet, o gün hocalar bize e, ya ben dur diyene kadar git ya da arkadaki elektrik e, direğine kadar git derler. Burası yirmi beş metre geri gitme alanı. İki direk arası da yirmi beş metredir zaten.
Yani bizim güzergahımız da böyle en azından.
Bizim güzergahımız da böyle tabii. Başka bir güzergahta farklı olabilir.
Evet.
Ve evet, yeterli.
Kafi.
Kafi. Bunu da yaptıktan sonra kalan süremiz eğer varsa ya da erken gelmişsek e, bir kısa tur daha atıyoruz ama hızımızı e, kontrol altında tutmuşsak e, başlama noktamıza gittiğimizde sınavımız bitiyor. Biz şu an hızımızı kontrol ettik.
Evet.
Gayet iyi geldik. Buradan sonra büyük bir ihtimalle birkaç dakikamız kalabilir. O da çok önemli değil.
Evet.
Başlama noktamıza gittiğimizde biz e, sınavda başarılı olmuş oluyoruz.
Evet. Evet, dediğim gibi işte ben hep bu ışıkları falan kastediyorum.
Evet, bu ışıklar çok önemli. Genelde evet, dört tane ışığımız var.
Evet, ana yolda da öbür tarafta da vardı.
Bu e, son ışığımız. E, buradan dikkat edeceğiz. E, kırmızı yanabilir. Çalışmalarda hep yeşil yanıyor. Evet. Başladığımız noktaya yaklaştığımızda e, orada e, bitireceğimizi talimat alıyoruz. Ona uygun bir şekilde yavaş yavaş duracağız.
Evet. O ana kadar daha sınavımız devam ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Mesela ne yapabiliriz?
Burası uygun.
Buraya hadi girebiliriz. Aynen.
Evet. Burada da yavaş hareket ediyoruz. Çok kaldırıma yakın gitmeyelim. Zaten sınavımız bitmek üzere. Arabamızı tam sıfıra sıfır park etmemize gerek yok. Ve duruyoruz.
Evet.
Parka getiriyoruz P'ye.
Hı hı, kapatıyoruz aracımızı.
Ve kapatıyoruz. Kapatınca sınavımız bitiyor.
Aynen. Ondan sonrasında yok.
Yok ve geçmiş oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılar. Rica ederim.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Şöyle kendimi de bir çekeyim. Hoşça kalın.
Sınav heyecanı var. Biraz terlemişiz.
Bay bay. Evet, sınav heyecanı var ama Muharrem Hoca'yı geçtik.
<laughs> Geçtik hadi.
Evet, komisyondan geçirdik biz.
<laughs>
Hadi hoşça kalın. Bay bay. Kapatayım.